Hepinize merhaba gençler, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Super Mario Bros. 3'te World 2 oynayacağız. Çöl dünyası olan World 2. Dur bir önce kaydedelim şurayı. Şimdi gençler, World 2'de şöyle bir şey var. Bazı tuğlaların içinde böcükler var. Hoplayıp zıplayıp duruyorlar. Şimdi burada bir tane böcük var. Güzel. Hadi bakalım. Al yıldız da tersine gidiyor ya. Kaçma yıldız, gel. Ya bir gel şuraya be. Ateş yılanı vardı orada. Ah, ıskaladım. Yukarıdan da böcük yağıyor. Ya zıplamıyor be. Güzel, tamam. Burada bir yerde nota bloğu var diyecektim ve oldu işte. Güzel, burada bir yaprak varmış. Abuk subuk yerlerde de düşmeye başladım. Uça uça gidelim bakalım şöyle. Oy, oy, oy. Öl bakalım şuradan. Ah be! Burada bir yerde bir geçit vardı sanki. Ha, buradaydı sanırım. Keksizliğe küçülmeseydim bir numara olacaktı ama. Abuk subuk yerlerde ölmeye de başladım artık. Koş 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 koş. Heh, güzel. Güzel bir can aldık. Yine şans oyunu. Bakalım bu sefer çiçeği alabilecek miyim? Alamadık. Neyse, boş ver. Geldik ikinci seviyeye.
Yine şu uyuz pirana var. Tam bize hedef alarak atıyor gördüğünüz gibi. Düşüyordum az kalsın var ya. Koş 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 koş. Barararam. Bu atletik müziği de bayağı güzel ha. Hayır be. Platformu da kaçırdık, mecbur yüzde yüze gideceğiz artık. Şu balıklar yüzünden küçülmek istemiyorum. Güzel, sonunda geldik. Geldik kaleye, hadi bakalım. Bir kaydedelim bakalım şurayı. Thwomp var şurada. Burası Thwomp Kalesi mi ne? Onun yerine Thwomp volkanını tercih ederdim. Kayıt yaparken çok yavaş ya. Gençler bakın şu hayaletler çok uyuz. Ona bakınca hareket etmiyor. Arkamı döndüğüm zaman hareket ediyor ama. Ah be. Şuradan mantığı alırsam da. Ama neyse boşver. Öleceğimi biliyordum işte. Bir tekrar geleyim şuraya. Koş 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 koş. Yalnız bu platformlar da güzelmiş ha. Önce bir kaydedelim yine şurayı. Ay yanlış yere kaydettim ya. Heh, güzel. Güzel. Yaprağımızı aldık. Bas git şimdi. Bir kaydedelim bakalım yine şurayı.
Ya şu hayaletlerden ben bayağı uyuz oluyorum ya. Koş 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 be. Hı. Çok güzel, tamam. Şimdi yine bir kaydedelim şurayı. Geldik bum buma. Oh, mis gibi geberttim ha. Dur önce suyumu içeyim. Önce bir girelim bakalım şu mantarına. Bam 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 bam. Güzel bir mantar aldık. Gençler şimdi bazı borular falan oluyor ya. İşte bu borular ne işe yarıyor biliyor musunuz? Böyle ta 2 saat haritayla uğraşmayıp direkt, direkt şuradan şu boruya gitmenizi sağlıyor. Bayağı iyi bir özellik yani. Öncelikle bir Hammer buraya gelin bakalım. Ay yok, bumerang bro bu. Güzel bir müzik kutusu. Gelelim bakalım 3. bölüme. Ve yine şu baş belası ateş yılanları var. Bunlar da bir takip edip duruyor işte. Şuradan yaprağımızı alalım. Bir kaydedelim yine şurayı. Var ya tam ateş yılanı buraya gelirken kaydettim ha. Şuraya bak, piramit gibi her yeri şey yapmışlar ha. Yine bu böcükler var. Ah be. Pis böcük. Bu böcüklü tuğlalar da bayağı baş belası ha.
Şerif sürekli dönüp dönüp duruyor ha. Neyse bir geleyim önce şuraya. Bir şey olmadan hemen gidelim şuraya. Güzel. Buraya kadar pek bir şey yok gençler ama bakın şu bölüme gelince her şey bozuluyor. Neden? Şimdi gençler burada bir kalbime dönünce bir söyleyeyim şöyle. Şimdi gençler burada bir tane güneş var. Adı Angry Sun, kızgın güneş yani. Şimdi bu seviye ilerledikten sonra bir tane hortum gelecek. Sonra hortum geçtikten sonra bu güneş Mario'yu takip etmeye başlayacak. Bayağı sıkıntı olacak yani. Başlayalım bakalım. Daha ilk başı bile sıkıntılı yani. Bir sürü plana var. Şimdi gençler bu güneş bizi takip etmeye başlayacak. Şu an bak Mario nasıl da alıp alıp şey yapıyor ha. İyi baş belası bir düşman yani. Ha, hadi yakala da gör. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Burada sıkıştım. Koş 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 koş. Heh, güzel. Baş belası kızgın güneşe değmediğime sevindim. Sürekli soldakini açıyorum ya, bu sefer sağdakini açayım. Ne? Ha. Hey! Yanlış tuşa bastım ya. Al al. Bölümün ta neresinden başladım ya. Gençler benim bir video hafif kesmem gerek. Gençler benim video hafif kesmem gerek. Geçebildiğim an söyleyeyim artık, yanlış yere bastım çünkü. Evet gençler sonunda seviye geçebildim. Şu an gördüğünüz gibi yaprak halindeyim. Nasıl yaprak halindeyim? Çünkü şu item yerinden aldım. Ne yapmak için yaprak aldım gençler biliyor musunuz? Dur önce şu böceği öldüreyim. Şunu yapmak için. Bir kıralım bakalım şu tuğlaları. Yukarıda bir yer daha var.
Bunu uzaktan öldüremiyoruz, anlaşıldı. Bu tuğlalarda bir şey var mı? Güzel, bir can aldık. Aa, şu işe bak. Burada bir tane P-Switch var. Ama şimdi onunla uğraşamayacağım. Yani şu baş belası Boomerang Bro vardı ve onu öldürdüm işte. Bir tane şans oyunu var. Bir oraya girelim bakalım. Güzel. Bir yıldız kazandık. Olmadı, canım sağ olsun. Güzel. Güzel, buradan da bir mantar aldık. O güzel. Atıyorum şu an. Aman neyse. Bayağı bir itemimiz var şu an. Şimdi geldik 5. bölümümüze. Hadi bakalım. 5. bölümde biraz uyuz gençler. Şu şeyi bir atalım. Tabii sonra geri dönecek. Ah be. Gençler şimdi şöyle gördüğünüz gibi bir tane de köpeğe benzeyen şey var. Adı Chain Chomp. Bu Chain Chomp'lar çok uyuz gençler. Bizi gördüğü an hemen pat diye şey yapıyor gördüğünüz gibi. Öncelikle şu böcüğü bir öldürelim diyecektim de yanlış yere attık böcüğün şeyini. Şimdi alın bakalım şu kolpa şeyini. Şuraya atıyoruz. Yukarıda bir yer var. Oyun sesi benim sesimden fazla mı çıkıyor? Dur önce şu config yeniden sesin ayarını düşüreyim.
25'e düşürdüm. Güzel, burada bir tane yaprak varmış. Şu kaybettiğim yaprağı telafi etmiş oldum en azından. Şimdi gençler buraya geldik ya. İşte yani bölüm sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yaprağa ihtiyacım yoktu ama neyse alayım bari. Tabii gençler bölümün sonunda bir tane challenge jump var. Uçarak geçmem daha iyi olur. Güzel. Dur önce şuradaki şans oyunumuza gidelim. Can alalım biraz. Ah be. Ne güzel yıldız alacağım diye sevinmiştim. Gelelim şu piramit seviyesine. Piramidin içine giriyoruz şimdi. Save state. Öldürelim bakalım şunu. Burada geçit var mı? Yokmuş. Hayır. Hadi. Burada bir yer var. Gelelim şu buraya. Aa şu işe bak, bir tane para yeri. Basamıyorum. Güzel. Neyse gelin bakalım şuraya. Önce bir kaydedelim şurayı. Yine T2 saat buraya gelmekle uğraşmak istemiyorum. Çünkü öncelerde bu seviyede de ben bayağı ölürdüm.
Şu pis çakçağı öldürecektim ama öldüremedim. Neyse boşver. Yine şu baş belası Hammer Bro var. I am a Bro diyorum. Bumerang Bro. Güzel bir can daha almış olduk. Önce gelin bakalım şu Bumerang Bro'ya. Tek de öldürdüm onu. Ne kazandık? Bir tane çekiç. Şimdi geldik Airship seviyesine. Gördüğünüz gibi burada da bir kral kötü bir şeye dönüşmüş. Bir kaydedelim yine şurayı. Bu Airship müziğinin ilk başı kötü ama sonrası güzel yani. Ah be. Pam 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 pam. Ya da hepsi mi güzel? Ya pis bulut bil seni. Şuradan mantarımızı alalım önce. Mantar tersine gidiyor. Super Mario Bros. 3'teki en kötü kıllık bu işte. Yani en uyuz kıllık. Buradaki Airship seviyeleri de bayağı sıkıntılı ya. Özellikle de şunlar. Sürekli bize şey atıyorlar, çivi atıyorlar. Çivi atan Montimollar. Önce bir kaydedelim şurayı. Küçücük halimle şu boss'la savaşmaya çalışacağım var ya. Morton var. Öl bakalım. Hoppa. Çok güzel. Tamam. Güzel. World 2'yi de bitirmiş olduk.
Evet, bir uyuz dünyaya daha gelmiş bulunmaktayız. World 3'e geldik. World 3'te bayağı sıkıntılı bir dünya. Böyle bir su dünyası. Ama sıkıntılı bir dünya yani. Gençler şimdi gördüğünüz gibi daha hemen şurada bir boru var. Ama bu boru olduğuna bakmayın çünkü nereye gönderiyor sizi. Böyle kapalı bir yere gönderiyor gördüğünüz gibi. O yüzden ana yerimize geri dönüyoruz şimdilik. Neyse gençler, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Bugün World 2 oynadık. Şimdi inşallah beğenmişsinizdir. 3. bölümde görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşürüz. Bye bye.